Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu Wednesday güncellemesinin geleceğini gördüm. Ve ona hazırlık yapacağız. İlk önce avatara girelim. Arkadaşlar, bu arada sessiz olacağım. Arkadaşlar, bu hazırlık için. Bu da dansımız. Wednesday güncellemesi inşallah altınlarla paralı olur. Yani paralı olmasın. Altınlarla elmasla olur inşallah. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Hoşçakalın.